Nerede?
Şunu attım.
Tamam. Salih. Şu an son günlerimiz olabilir falan.
Hı. Çok güzel. Makro.
Şey, kol var mı? Ne oldu ya?
<laughs> Yine kullandım işte.
Her zamanki gibi. Düz.
Kontrol etmeye çalışırken düşüyor.
Gel madene gidelim.
Maden pro. Şey meşale de al. De madende ne yapacağız ki? Diamond mı bulacağız?
Gel sen. Sende zaten şey var değil mi? Pickaxe.
Hı.
Oha. Kılıç lazım. Kılıcın var mı?
Ya işte sen yapman için şey yapmıştım. Oha.
Abi yapma.
Ne oldu?
Hayır. Öyle bir şey yapmadın değil mi?
Hayır, madende patladı.
Hayır ya, kapılar gitti mi? Hayır gitmedi.
Hayır.
Tamam. Sıkıntı yok o zaman.
Kılıç yaptın değil mi?
Dur bekle. Ben şuradan bir, iki. Tamam.
Şurada işte kömür. Kömürleri toplamayalım artık ya.
Yok abi, kömüre gerek yok da dur. Ha bekle dur. Şuna da aydınlatalım, adamlar şey demesin. Görünmüyor demesin. Oha witch. Oha poison attı abi.
Oha.
Reis.
Ben de. Oha.
Şuraları da temizleyelim.
Öleceğim ya. Ya ölme.
Oo, baya sugar falan düştü.
Ölme. Oha. Öleceğim ha.
Oha. Ben de öleceğim.
Oha. Hayır. Oh tamam.
Tamam ben de öldüm. Oo bayağı iron buldum. <gasps> Hayır. Hayır sakın. Sakın.
Oha bu ne?
Hayır.
5 tane arda arda zombi var. Hepsini alıyorum. Makro. Sen şu an aşağı mı indin oradan?
Aynen. Atla zaten ışıkları takip et. Hemen bulursun ya.
Tamam. Iron buldum da iron artık gerek var mı ya? Iron set olduk ve öleceğim aynen. %100 artık.
Gerek kalmadı deme. Belki bir şeyler yapabiliriz.
Öldüm derim. Ya be.
Kurtarıcın geldi dostum. Kaç kaç kaç.
Kurtarıcın geldi, adam zehirledi beni. Ve öldüm.
Oha. Tek attı niye? Gel. Sende bu arada itemler gitmiyor değil mi? Keep inventory açık.
Aynen.
Aynen.
Ve bana bir tane acil demir bulmamız lazım çünkü ya kılıç kırıldı kırılacak.
Bir tane demir mi?
Aynen. Yok, iki tane demir.
Ya var kanka bende dur.
Aa, creeper var, creeper. Boom boom. Let's do this creeper. Kırılabilir ha.
Bir dakika.
Dur ya, şurada var şey.
Abi Witch'ten bayağı item çıkıyor. Ah.
Dur, demir buldum.
Ben de buldum.
Demir ben gidip 2 saniye eriteceğim demir.
Tamam gel şunları da vereyim. Ah be.
Düştün mü?
2 saniye bekle dur. PvP'ciliğimi konuşturayım. İlk önce... Oha. Geleydiniz bacı. Birazcık düz. İlk önce okçular tabii ki. Önden.
Dur ben de yardım edeyim.
Adamsın. O oku düştü bize. Çok güzel. İstersen şunları da al.
Ben de 19 tane ok oldu.
Ay pardon.
Zaten.
Ne? Şunları da al. Bekle, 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 bekle. Yukarıda da var. Hayır kardeşim. Ah.
Oh.
<laughs> Bekle dur, şuraya çıkış yapalım bari.
Ya da dur ya. Neyse. O da olur. Ben
Aynen. Şöyle. Şurada da var. Bak bekle bir iki dakika. Hemen kaçma, bekle.
kılıcım kırılacak.
Bir şey olmaz, ben varım ya.
Erkek.
Taş.
Taş gibi erkek.
Abi çok taş. Cameron Dallas. Taş.
Cameron.
Al.
Cameron bu tane.
Ki daha şurada da var. Ha yok, onu almışım.
Bir kere o Cameron. Cameron dağla.
Bir dakika dur.
Oha.
Cameron o bir kere. Cameron. Şimdi bütün disler gelecek. Sevenler büyük ihtimalle.
This to this. Bir dakika. Bir arada <laughs> bir anda yine
Sen iyi ki ayrımları toplamışsın ha.
yalnız bir anda yine şeyden Dora'dan konu açasım geldi.
<laughs> Yani. Ne?
Bir arada yine Dora'dan konu açasım geldi çizgi filmden.
Açma artık, açma. Yetti bize bu kadar. Bora.
Aynen, yeter artık.
Hayır Dora pardon.
Aklımdan çık. Deli şey.
Söyle. <laughs> Söyle ya da merak ettim ha.
Hep Dora geliyor aklıma, yeter artık.
Söyle söyle, merak ettim.
Hep sonunda hani böyle ya annesinin yanına gidiyor. Mama şeyler söylüyor ya.
Ha.
İşte anne bugün başardık. Başardık hey.
Bize Diamond bulduk. Başardık, başardık, başardık. He did it. <laughs>
Ben şey kılıç yaptım da ya iki tane falan var, onlar da şey yok.
Ama bu seri sadece Ender Dragon'u kesince bitmeyecek.
Niye?
Ender Dragon'u kestikten sonra birbirimizle vs atacağız.
Tamam, 3 olan kazansın ya da 5.
1 2 2 2 2 iyidir.
2. Tamam 2 olsun.
2 aramız.
Tamam 2 olsun. Zaten itemlerimiz eşit olacak.
Aynen.
Sen aşağı indin mi oradan?
Ya işte ben bayağı kopturdum bir yere. Bayağı gayet güzel bir yerdeyim.
Şu an sen ne arıyorsun?
Ben bo.
Oha, tamam adını gördüm.
Oha ölüyorum. Şaka maka.
Adını gördüm ben senin. Oraya kadar insan mı? Dur.
Bekle bekle, inme inme inme, gerek yok, inme, geldim çünkü. Harbiden iyi ki toplamışsın sen aydınları ya. Allah.
Ya güzel, hiç keşfetmediğim bir yer var. Biz şu an ne arıyoruz ben bilmiyorum.
Diamond bulsak mı yoksa daha sonraki bölümler mi? Ne yapsak? Ne etsek? Sen söyle.
Iron setiz zaten. Diamond'a ne gerek var? Yani gerek var da.
Iron setle mi Ender keseceğiz Salih? Ha kardeşim?
Sen ok nasıl yaptın ya?
<laughs> Hafif proluk var da.
Ok dedim. Yay nasıl yaptın?
Ok, yay. Bekle bekle, gel şuradan çıkacağız. Şöyle görünmüyor burası. Şöyle yapalım.
Oha. Ha, tamam.
Şöyle. Şöyle görünür. Gel.
Uçalım dedim, uçalım. E şimdi biz niye geldik buraya? Hiçbir şey yapmadık.
Niye geldik? Ben son ironları topladım.
Yeni bir tane maden bulalım mı ya? Burası çok derin değil çünkü.
Aynen, güzel değil, buluruz ya, sıkıntı yok. Ironları toplayalım. Şöyle. Abi çok zekisin, yemin ederim aşırı zekilik var sende.
Deli gibi. Deli gibi.
Dur. Şimdi abi dur, yemek lazım ya. Benim yemekler nerede? Ben yemekleri buraya koymuşum.
Yemek 5 tane var.
Bakalım. Şimdicik. Dur. Şunları alayım. Kırık olsa bile. Aa Salih bekle. Dur.
Ne oldu?
Yemeğimi tıkınayım biraz. Ha. Dur. 2, 3. Yok yetmez. Ama yine de. Hep yanlış yaparım. Hala da yanlış yapacağım. Büyük ihtimal. Aa yapmadım.
Aa.
Al Salih.
Oha.
Al. Sen çok...
Örümcek gelmiş. Gel örümcek, gel örümcek.
Böcek mi?
Örümcek.
<laughs> Örümcek geldiyse bana bırak. Örümcekleri kesebildiğin kadar kes. Bu arada yatakları koysana ya.
Oha. Yay var.
Hı?
Oha, benim yataklarım nerede ya? Oha. Aa, yatak gitmiş ya öldüğüm yerde.
Aklın senin.
Yalnız gerçekten yok ya. Yatak nerede?
Tamam, sıkıntı değil. Allah Allah.
Oha. Gidip şimdi kuzu bulurum ben ya.
Tamam, iki tane yaptım ben. İki kuzu kestim.
Tamam.
Aa spider, tamam.
Ya şey çok kötü.
Spider bir de şey kesmen lazım. Kesebildiğin kadar spider ve şey tavuk kes. Çok aşırı pis işimize yarayacak, sana öyle söyleyeyim.
Şey mi?
Aşırı pis yani.
Ne arıyorsun ki? Yün mü?
Hı?
İp mi? Yün mü? Ne arıyorsun?
Yo, o bekle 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 bekle.
Dur şey buldum. Kuzu buldum.
Ya bir yürüyün gidin Allah aşkına, tek gelin ya.
Sende iki tane mi var?
Hadi Enderman'i kestim. Enderman'i kesersem. <gasps> Enderman'i kestim. Oo, şey geldi, Ender Pearl geldi bana.
Helal.
Yeah baby. Ama bekle, bir şey unuttum.
Bir tane nereye düştü? Bir tane daha keseyim sonra şey yapalım. Yatakları yaparız. Tamam. Geliyorum ben. Birazcık da inek keseyim ya. Yemek alırız.
Ya bak, tavuk gördüğünde sakın kesmemezlik yapma. Tavuğu kes, bir de şeyi kes. Full şey.
Spider mı?
Spider değil.
Diyorum sen.
Spider değil. Bekle, başka bir şey de.
Ne?
Aynen. Şu birazcık tıkınalım.
Yok ki hiç. Zaten.
Ha, 33 tane iron var. Sıkıntı yok artık.
<laughs>
Bir dakika dur. Ya şu ezik şeylerle yaşamanın da bir manası kalmadı yani.
O iki tane spider çok güzel.
3, 4 tane var. Salih gel bak, sana bir şey vereceğim.
Bir dakika. O creeper. İki tane creeper doğdu. Patla.
Neredesin?
Bilmiyorum, coşuyorum.
Wow.
Oho.
Al Salih al.
Hı. Oo. Süpersin yani, süper.
Oğlum işte ok yapmak için şey kesmen lazım. Flint, kuş, şey, kuyruğu dedim.
Aa, ölüyorum.
<laughs>
Ölüyordum az kalsın. Az kalsın. Dur ben sana ne verecektim ya?
Tamam, sakin. Ne?
Hayır. Yün verecektim. Ben al şey yatak iki tane.
Al şunu. <gasps> Sen yapmışsın. Tamam, bir şey olmaz, onu şuraya koyarız, bir şey olmaz.
Şey yatakları yapsan ne?
Yatak, 6 tane attım ona değil mi? Ne işi var bunun burada?
Oha! Bu nasıl?
Sorma sayıp.
Yukarıda bir yer mi şey? Yok.
Yo. <laughs> Ne bileyim.
Peki.
Anlamadım yani.
Peki.
Bir dakika dur. Ne? Ha, şey yapacaktım. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Yan yana olmasın yataklarımız. Sevmiyorum.
Bir dakika dur. Nereye koyalım? Güzel bir yer olsun, bekle.
Yukarıya olsun. Yukarıya olsun ya. Hadi yukarıya olsun.
Bekle dur, bekle dur. Daha bitmedi, bekle dur. Daha bitmedi.
Yan yana olmaz.
Bekle Salih, daha bitmedi.
Yan yana olmaz.
Bekle. Bekle, daha bitmedi.
Araya da yastık koy.
Bekle, bekle. Ne?
Yastık koy araya.
<laughs> Nasıl koyacağız?
<laughs>
Al. <laughs> Hadi. Hadi yat.
Çekil.
Yatsana.
Çekil.
<laughs> Oh.
Sabah olsun artık. Sabah olsun. Sabaha kadar. Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım? Güzel soru.
Güzel soru. Şeyde Dora'da da öyle diyor ya. Şimdi ne yapalım çocuklar? <laughs>
Bilmediğimiz zaman kime sorarız? Harita.
Harita. Harita.
Gel 2 saniye bir diamond bulalım ya da yok. Bir tane maden bulup durduralım. Kapatalım.
Aynen. Ondan sonra diamond arayalım. Güzel bir 3 buldum.
Hayır ya. Oh, barutu da geldi.
Tane var.
O yalnız burada ben gül bahçesi buldum. Bakalım. Ama <laughs> yani eve de spawn point çektik zaten. Ölsek bile bir şey olmaz.
Neredesin? Ben seni yine kaybettim.
Löp. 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 Gunpowder düştü mü? Düşmedi.
Neredesin? Beni kaybettim. Yükseklere uçuyor. Wow.
Şuraya. Aa, at. At var. Öl. Öl. Çünkü bunlardan şey leather çıkıyor.
Aa şey burası şey midir ya? Şurada iron var ya.
Şey. Şey. Oğlum iron ne yapacağız 33 tane setimiz var, kılıçlarımız var.
Burada iron var. Yo belki burada ya. Burayı kazsak mı diyeceğim de. Yok.
Ne alakası var? Oo, makroyu gördünüz mü beyler?
Makro.
Bir vurdu 30 tane bu kırıldı böyle. Aa gel gel, şu küçük kanyon buldum gel.
Uçarak geliyorum.
Uf, MLG ya Pro gel. Abi dur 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 dur.
Oo. Bu ne ya?
Gel. Gel be gel. Hı?
Tamam.
Al çık arkadaşım. Ah be. Yemedi. Gel.
Ne?
Bak. Sen şöyle bir proluk yapabilir misin?
Sikerim. Nasıl?
Yapamazsın değil mi? Bak. İşte bak.
Oha.
Oha.
Aha tavuk gördüm. Çat headshot. Boom.
Hiç kır. Oh, oh.
Oo. Blokit yaparım ha.
Şaka yapıyorum, gel gel. <laughs> Ya blok, bu, Salih blokit anlayışı. <laughs> Videoda izlersin.
Blokit yaparım ha.
Salih'in blokit anlayışı. Bu. Normalde olan. Normalde olan Salih'in anladığı. <laughs> Tamam bekle. İlk önce bir su lazım.
Blokit falan.
Bize de bir de şey lazım. Adı ne?
Oo, ben.
Aa, bir dakika dur dur dur. Dur.
Nom yaptım.
2, 3. Şöyle.
Kemik lazım mı?
Yo.
Bon.
Bunun burada ne işi var abi?
Ben yine de chest'e bırakayım kemiği.
Allah Allah.
Tohum lazım mı?
Hayır. Gel gel gel.
İpi de bırakıyorum.
Sağ şimdi lav bulmamız lazım. Ama benim ilk önce birazcık yemek almam lazım.
Burada lan ne olsun ya. Obsidyen mi yapacağız?
Obsiden. Ha, obsiden yani.
Obsidyen. Obsidyen. Aa dur. Taşın olduğu yerde lav vardır. Wow.
Zeki.
Şu tarafa doğru gidiyorum çünkü taş var. Wow.
Neredesin sen? Madende misin?
Hayır. Orada çift taşlı bir alan var.
Ha, madende.
Taş, toprak.
Hayır madende çünkü bir yerde ben lav gördüm abi.
Aynen aynen. Aynen. Hatta ben orada ölmüştüm yanıp.
Aynen. Allah aşkına ver şu şeyini.
Bucket.
Ah.
Bucket da alalım. Ice bucket challenge.
Yo yo bucket alma.
Bucket.
Bende bucket var. Bucket.
Bende yok. Oh. Neredesin?
Madene in. Bizim mekandayım ya. Maden Allah.
Mekan Pro.
Bre.
İniyorum. İndim.
Sen bak. Bak bekle gel bir. Şöyle bir MLG shot atayım mı?
Pam pam.
Atamadım.
Oha yo. Nerede bir şey? Ha şurada lan.
Gel gel gel. Bekle bu inşallah tek lav değildir. İnşallah daha arkasında vardır. Ve yoktu.
Oh!
Bre. Bekle. Oh, villager zombie. Hit. Block it, block it.
Roket yapacağım. Roket. Roket.
Bekle. Salih izle bak.
Makro.
Salih.
Makro.
Hayatında sen şöyle bir şey gördün mü?
Bekle, ben creeper gördüm derim. Tamam. Evet.
Sen şöyle bir şey gördün mü hayatında? <gasps> Yanlış yaptım.
Oh hell no.
Abi lav kapandı. Tamam gel sağ başka lav bulmamız lazım.
Ve dıt. Wow diyorum wow. Demirlerden yürüyoruz be.
Oh.
Burada başka lav var mıdır? Yoktur.
Ne?
Belki derinlerde vardır ya.
<laughs> Aşkım ya. Tamam. Neredesin?
Ben görüyorum seni.
Nom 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 nom.
Oo.
İstiyorsan gidelim aşağı doğru. Bir yere kopturalım.
Yine yemek sıkıntısı.
Gel. Yalnız çok güzel öldürdüm ha.
Bak. Of.
Block it yap. Block it.
Blok it yaptım abi, tamam. Vurma. Gel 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 gel.
O şuradan aşağısı da var.
Gel Salih, aşağıda kesinlikle var. Aşağıda kesin. Ne?
Şurada da var.
Ne?
Şurada da
Lav.
vardır. Ha yokmuş son.
Ya gel sen beni takip et ya. Ben buldum lav. Oo, bloket. Salim bloket anlayışı.
Evet gel. Bakalım.
Gel gel gel. Şu aşağı inelim gel.
Oo.
Böyle lök diye inerse ölürsün.
Bo. Oo.
Bak ben diyorum oğlum. Ben biliyorum.
Kuru. Ben de senin arkanı koruyayım çünkü çok fazla var.
Bir dakika, şimdi nasıl obsidyen yapacağız? Ha tamam, obsidyen oldu.
Yani.
Tamam. Çok karanlık oldu, ben korktum. <laughs> Tamam, obsidyen kazmak için abi diamond bulmamız lazım.
Ha.
Gel diamond bulacağız Salih. Abi şu an kimse hiçbir şey göremiyor. Küfür ediyordur da. Yapacak bir şeyim yok.
Yo ben şuraya koyayım.
Özür dilerim gençler.
Kahramanım.
Oo kahramanım.
Diamond.
Of of şunu şey korktum.
Ne oldu? <laughs>
O spider alırım. Gold buldum. Oha çok fazla gold buldum.
Boy.
<gasps> Oha.
Oy.
Çete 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 kaç kaç kaç. Oh, oh, oh. Öl patla adamsın. O gold düşürdü adam. Reis Pro. MLG. Trick Shutter No Scoper.
Acaba çok mu ya yüksekteyiz ya?
Kafamda örümcek var.
Keseyim senin için hemen.
<laughs> Oğlum çok korkunç oldu şu an.
Bu nedir ya?
Gel gel. Ay bir dakika dur. Heh, gözüm kaşındı.
Bir de sesler açık olunca daha çok korkunç oluyor ya.
Gözüm kaşındı. Ne?
Sesler açık olunca korkunç oluyor biraz Minecraft.
Ben de sesi açık zaten.
Ben de kısık yaratıkların sesi.
Noobs. Noobs Salih. Noob Salih. Hadi Salih. Oğlum başka sende hiç şey torç yok mu? Oo bir dakika dur.
Var da.
Bakayım. <gasps> Torch. My love. Ama geldiğim yola geri döndük. Söyleyeyim şu an.
Ne?
Aynen. Bak.
Garip bir olay.
Salih Creeper var. Salih Creeper. <laughs>
Ne creeper ya. Ya.
Abi şunu nasıl kıracağız ya? Öf, diamond lazım.
Şeytan bana game mode diyor. Oha.
<laughs> Şeytan hayır diyor.
Değil.
Hayır. Hayır.
Şeytan bana game mode diyor.
Olmaz. Olmaz olmaz olmaz.
Boom. Boom. Boom.
Dur bekle. Bir gelsene.
Neredesin?
Allah Allah gel.
Sanki oradan yürüyüp çıkacaksın Allah. Ya bir maden arayalım abisi.
Videoyu durdurup mu arayalım?
Tamam öyle yapalım.
Tamam öyle yapalım. O zaman durduralım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Geri döndük.
Maden aradık. Bulamayınca eski madenimize geri döndük.
Aynen. <laughs> Abi aklıma bir şey geldi.
Ne oldu?
Okulda <laughs> şey vardı ya.
<laughs> Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? <laughs> Bir tane çocuk vardı, o çok komik.
<laughs>
<laughs> O ne lan? O ne oğlum? <laughs> Kapalı gitti.
Evet. Kaldığımız yerden devam edelim.
Abi
<laughs> Tamam.
neyse. Abi dur.
Ah.
Abi çok kötü güldük.
Evet.
<laughs> Abi fail army'ye koyacaklar bizi.
Daha bir şey olmaz. Hadi.
Sidikli yumurta da çıkacağız.
Evet, şimdi Diamond arıyorduk en son.
Aynen. Bakalım. En son biz şuraya geldik.
Bakalım. Oraya mı gel? Bakalım.
Yok oğlum buralarda hiçbir şey yok ha, ben sana söyleyeyim. Abi çocuğun tipi aklıma geliyor.
Evet.
Yok oğlum ayrım var ya, bir şey yok. Aşağıda zombi var, hiç uğraşamam şu an onunla. Abi o çocuk var ya çok komikti ya. Neyse. <laughs>
Ben Diamond arıyorum. <laughs> Diamond. Aa, Diamond!
Harbi diyorsun.
Derin gel Diamond. Derin yemin ederim Diamond.
Yo be.
Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel blok it.
Vurma vurma vurma. Çekmem çekmem seni, vurma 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 vurma.
Tamam.
Team.
Diamond. Diamond. Diamond gel. Gel. Diamond. Diamond.
Oh yeah baby. Bunun tadını çıkartalım.
Hadi kıralım. Oha, Diamond. Diamond mı oldu?
<laughs> Bir tane çıktı. Ama bir dakika, bu diamond olduğu yerde de başka diamondlar da vardır.
Ah be. Aynen.
Ben sana söyleyeyim ha.
Yani mantıken kesin.
Kesin çıkacak ha. Bak dedim o.
Oha, Diamond.
Oha bir tane daha. Çekil lan, ben kazacağım onu.
Oha. Oha.
Benim.
Blok it, blok it. Oha, Diamond.
Oh yeah baby. <laughs> Yalnız var ya.
Diamond.
Loto çıksa bu kadar sevinmezdim ha.
Aynen, çok sevindim. Çok güzel sevindim. Çok gerçekçi. Evet.
<laughs>
Oo.
Bekle dur.
Diamond. Benim kaskım yok.
Bekle. Aklıma dur.
Komik bir şey mi geldi?
Hayır. Abi o çocuğun tipi aklıma geliyor.
Oha, Diamond.
Kaç tane var? Bende iki tane. Tamam, bir tanesini de chest'e koy da şey. Yalnız var ya çok rol yapıyormuş gibi <laughs> geleceğiz ha adamlara, ben sana söyleyeyim.
Diamond kılıç şey o.
Ha?
Diamond kılıç olacak.
Oğlum ben sana... Hayır yapma yapma yapma. Yapamazsın ki, öbürküler bende.
Oh iyi.
Drone. Obsidian'ı da kazmamız lazım ha, ben sana söyleyeyim.
Yani obsidyen kasmak için zaten.
Gel gel, Obsidian da kazalım. Gel 2 saniye gel.
Tabii. Yani obsidyenle kasalım, sonra videoyu sonlandıralım.
Aynen kazalım, ben hemen enchanting table yapacağım, sonra kaparız videoyu.
Enchant basarız. Blok hitlerini kestim tabii ki.
Yalnız var ya adamlar kesin rol yapıyor diyecekler de.
Ya canım ya.
<laughs>
Kimler ya.
Abi bir dakika, biz nereden? Şuradan gidelim. Salih gelsene ya 2 saniye. Löle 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 löle.
Aynı yerim.
Aynen maden. Abi o çocuk çok komikti ya.
<laughs>
Dora. <laughs> Neyse. Oh, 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 oh.
Oha diamond.
<laughs> Tamam vurma lan. Vurma.
Oha diamond.
Vurma, MLG atarım.
Arkadaşlar bu seri bitince özel bir teke tek de atacağız.
Abi bir dakika, obsidian'ı kazmak için şey <laughs> lazımdı yalnız.
Aa.
Biz Kürt olduğumuz için. Ben şu an nereye gidiyorum hiçbir fikrim bile yok. Oha.
Şey mi? Diamond.
Oha, Diamond'ı bulduğumuz yere geldim ben ha. Ben sana söyleyeyim.
Diamond pickaxe mi lazım?
O ben sana söyleyeyim. Gel, neredesin?
Hı, söyle.
Bence biraz daha Diamond arayalım ha.
Yani belki çıkar.
Tamam gel girelim işte şuralardan bir yerden. Ne bileyim.
Şuradan mı girelim?
Ne bileyim ama. Ya gir işte, bana ne oğlum. Şöyle. Kazalım.
Çıktı mı diamond?
<laughs> Çıktı zaten Süper Loto gibi.
<laughs>
Şöyle bakalım. Yalnız lav var ha.
Oha diamond!
Sana yemin ederim inanmam.
Ah be.
Bakayım. <laughs> Geldim bakmaya. Tamam.